Hibe programlarına e, çıkmakta. E, bu kapsamda da biz e, yirmi iki Ekim tarihi itibariyle biz bu ilk hibe çağrısını iki bin on dört yılı için e, çıkmış bulunmaktayız. E, bu ilçe toplantılarından ilkini Viranşehir, Şanlıurfa için Viranşehir'de yapıyoruz. altı e, Kasım tarihi itibariyle e, programımız için hibe e, başvurusu için projeleri kabul etmeye başlayacağız. altı Ocak tarihinde de e, bu programı e, tamamlayacağız. Yani proje kabul işlemini tamamlayıp daha sonraki değerlendirme işlemlerine geçeceğiz. E, şimdi ben sözü e, Şanlıurfa Yatırım Destek Ofisi uzmanımız e, Emin
Karşılıksız kaynak sağlıyoruz. Firmalarımız teknolojilerini yeniliyor, alanları oluşuyor, işsizlik azalıyor. iki bin dokuzda faaliyetleri kesmeden sürdürüyor. Ajansımıza son dört yılda gelen proje sayısı bin üç yüz. Bu projelerin üç yüz seksen ikisine altmış milyon Türk lirası hibe verdi.
Var diye bir başvursam falan filan. Tabii ben de inanmamıştım yani. Bu devirde kolay kolay para almak yani mesela destek almak, daha doğrusu hibe almak. Yok vallahi hiç zor olmadı. Ben okul okumadım halde yani başvurdum. Bir baktım bir gün aradılar, dedi hadi gözün aydın sana işte hibe çıkmış. Ben de inanmadım. Girdim internet sayfasına falan filan, baktım çıkmış gerçekten yani. Yani bilmiyorum, bir güzel bir duygu da aslında. Üretim ruhu olacak. Üretim ruhu her zaman adamı
Taş köşk imalatına e, başvurduk. E, bölgede olmayışından dolayı fabrika tam kapasite çalıştığı zaman da bunun otuzun üzerine çıkmasını bekliyoruz. Özellikle Karacadağ e,
Ajanstan aldığımız destekle bölgeye de istihdam gücümüz arttı. Bu yüzde elli bir artış oranı elde ettik ve kalitemiz arttı. Yükseldik ama hedefimiz yüz elemanı istihdam etmeyi düşünüyoruz.
Biz BioGap firması olarak iki bin dokuz yılında kurulduk. Ee,
sekiz personelle e, burada tesis çalıştırırken şimdi e, uzman e, mühendislerle beraber e, on altı ve on yedi e, bölgede e, daha rağbet
Kendi içerisinde doksan falan yükseldi. Yeni ürünler çıkardık.
Bağımlılığı önlüyor.
İlk önce Karacadağ Ajansı'nın e, bize vermiş olduğu cihazlarla biz daha e, e, sağlıklı, yani ürünlerimizden daha sağlıklı veriler almaktayız. E, gerek kalite analizleri olsun, e, gerek diğer analizler olsun, e, biz bu cihazlardan e, son derece faydalanmaktayız.
Sesim duyuluyordur herhalde. Şey yapmaya gerek yok. Sesim çok fazla değil. Ee, ben de size bu sene çıkmış olduğumuz e, teklif çağrısı hakkında bilgi vereceğim. E, ajans kurulduğundan beri bu dördüncü teklif çağrımız. iki bin onda ilk çıktık. iki bin on dörtün desteklerini veriyoruz. E, Bu sene üç tane program başlığı üzerinde destek vermeye başladık. Ee, geçen sene de üç taneydi ama bu sene yeni bir program var. O da Yenilenebilir Enerji Mali Destek Programı. KOBİ desteği geçen yıl da vardı zaten. Ajans kurulduğundan beri her sene KOBİ'lere destek veriyoruz. Sanayi altyapısı yine geçen sene vardı. Zaten buradan geçen bir proje var. Desteklenen bir proje vardı. Bir de Yenilenebilir Enerji Mali Destek Programı var. En fazla KOBİ'ye veriyoruz. on e, milyon Türk lirası. Sanayi altyapısına altı milyon, yenilenebilir enerjiye dört milyon, toplamda yirmi milyonluk bir KOBİ'den başlayalım. KOBİ, KOBİ'lerde tabii e, adından da anlaşıldığı gibi mikro ve küçük e, ölçekli işletmeleri destekliyoruz. Onların kapasitelerinin geliştirilmesi, fiziki ve beşeri kapasitelerinin geliştirilmesini destekliyoruz. E, pazarlama faaliyetlerini destekliyoruz. Onların yenilikçilik altyapılarını, Ar Ge çalışmalarını destekliyoruz. E, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri, orta ve büyük ölçekli işletmeler bu programa başvuru yapamıyorlar. Bu sene için e, getirilmiş olan kısıt da şu: e, yıllık net satış hasılatı ve mali bilançosundan herhangi birinin sekiz milyon e, T L'nin altında olması gerekiyor işletmelerin bu programa başvuru yapabilmesi için. Et tesislerinin kurulması, e, ayrıca e, imalat sanayi sektöründeki işletmelerin desteklenmesi. E, burada farklı bir şey var. Bölgedeki alternatif ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına yönelik sistem ve ekipmanların üretimi. Yani yenilenebilir enerji için eğer sistem ve ekipman üretimi yapacaksanız onu bu destek kapsamında destekliyoruz. Ama eğer bir sistem kurulumu yapacaksanız onu yenilenebilir enerji programı kapsamında destekliyoruz. En fazla da beş yüz bin T L veriyoruz. Geçen sene dört yüz bin T L idi bu miktar. Bu sene beş yüz bine çıkarılmış. Toplam burada arkadaşlar ayrıca belirlemiş. Şimdi biz bölgemizde un, çırçır yem ve mısır kurutma işletmeleri çok fazla olduğu için onlar için özel kısıtlar getirmişler. Olduğu için ticaretin de aslında her türlüsü desteklenmiyor. dört ve beş yıldızlı oteller de bu programdan yararlanabiliyor. Bu KOBİ ile ilgili e, anlatacaklarımız bu kadar. İsterseniz hepsini bitirelim. Öyle sorunuz varsa sorularınızı alırız. Aslında bundan yararlanmak ama tabii diğer yenilenebilir enerji kaynakları varsa onları da program kapsamında desteklemek. Ee, yenilenebilir enerji kullanımının yaygınlaştırılmasını sağlamak ve kuruluşları, sivil toplum örgütleriyle KOBİ'ler başvuru yapabiliyor. Yani hem kar amacı güden hem de kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşlar ikisi de aynı anda programa başvuru yapabiliyor. Karın Şanlıurfa ve Diyarbakır sınırları içerisinde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Örnek proje konularına gelince, yenilenebilir enerji kaynakları ve lisanssız proje başına verilen destek tutarlarına baktığımızda programın toplam kaynağı dört milyon T L.